Şu da kuru.
Ona benziyor diye tahmin ediyorum. Tabii Kazım Hocam benden daha şey.
Yürü durma yürü, yolundan olma. Aleni bir yerde kalmayan dünya. Zaten ben garibim, anadan doğma. Garibim gönlü bilmeyen dünya. Ya ellere güller verdin gül verdin. Şirin sohbet tatlı, tatlı dil verdin. Benim yüreğime doldu bu derdin. Birazına ortak olmayan dünya.
Bu serçe kuşları çok fenadır. Kartonun üzerinde adeta kartonu bir pist alanı gibi uçuş eğitimi görüyorlar. Yani anne kuş geliyor, kanatlarını çırpıyor. Onlar da kartonun üzerinde öyle kanatlarını böyle çırpıyorlar. Şu anda ya burada hiç oturamıyorum. Burayı bana yasakladılar. <laughs>
Bak o görünen yer şimdi şu an stadı görüyoruz.
Evet.
İkiz Kule de ileride.
Oy. İleride mesela şeyler var. Şu kare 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 yerler ne ki daha bak ileride.
Onlar.
Sonlar. Sanki ekin tarlası gibi bir şey.
O büyük ihtimalle
Kardır ya, kardır.
Yok, karşında olur mu?
Karatay tarafıdır orası.
Karşında olmaz ya.
Karşında olmaz. Şeydir.
Olmaz mı?
Bu güneş enerjisini alan paneller var ya.
Evet, alabilir.
Panel.
Sanki güneş panelleri konulmuş.
Evet. Çok güzel değil mi? Doğa.
Kazım abinin yeri çok güzel kuşları var. <laughs> Çok güzeller.
İnsan bazen bilgi verirken hep şeyden endişe ediyor. Yani karşı tarafın yanlış anlamasından endişe ediyor da.
Evet. Almazsan bunu bitirir.
Hmm.
Bu aynen sizin iş gibidir hocam.
Nasıl?
Ya aynı sağlık sektörü bir yerde bir şey varsa onu alacaksan, almazsan o diğer yerlere bulaşır.
Yani çürük varsa onu alacaksın yani. Evet. Doğru. Hüseyin Hanım?
Ağaç bakımı yapıyoruz.
Hangi ağacı ama? Her ağacı değil. Mahlep ağacı.
Mahlep.
Mahlep.
Ha, kuru dallarını kesiyorsun herhalde.
Evet. Şu komple kurumuş. Bunu komple alayım mı?
Evet.
Şu dipten mi alayım?
Aha, dipte. Dalı biraz aşağı doğru sarksan dal esner, esneyince çabuk keser.
Ha, anladım. Acemilik işimiz ilk.
Yo yo, iyisiniz, iyisiniz.
Şu da kuru.
Tabii ağaç bakım ustası değiliz ama hani bildiğimiz tek şey, eğer bir vücutta bir yara varsa orayı onarmaya çalışmak lazım, iyileştirmeye çalışmak lazım. Eğer iyileşmiyorsa onu olduğu yerden almak lazım. Aksi takdirde tüm vücuda zarar vereceğini biliyoruz.
Evet.
O yüzden ağaçlar da ona benziyor diye tahmin ediyorum. Tabii Kazım Hocam benden daha tecrübeli bu konuda.
Estağfurullah hocam.
Ve bunu yaparken de aslında insan bir insanı iyileştirirken hissettiği şeye benzer hissediyor. Sonuçta bu da bir canlı. Ve bunu tamir ettiğimizde, pardon ona şey yaptığımızda, hastalıklı kısımlarını aldığımızda bunun da büyüyüp olgunlaştığını, meyve verebileceğini biliyoruz. O yüzden bu anlamda insana çok benzendiğini rahatça söyleyebilirim. Ve rahatlattığını da, gerçekten rahatlattığını da insanı rahatça söyleyebilirim şu an yani.
Eyvallah hocam. Terapi gibi geliyor değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani bu da bir canlı. Hayatın içinde bizim bir parçamız. Biz onlara ne kadar iyi bakarsak onlar da bize o kadar iyi bakıyor aslında.
Tabii şimdi
Ama biz onları kendi haline bırakırsak, görüyorsunuz alt taraf neredeyse şey olmuş. Karman çorman bir şey olmuş. Bu çocuk yetiştirmek gibi herhalde belki de.
aynen öyle hocam.
Yani bir çocuğu kendi haline bırakırsanız bu çocuğun ne yapacağı belli olmaz. Bunlar da böyle. Ağacı kendi haline bıraktığınızda, budamadığınızda, sağlıksız yerlerini şey yapmadığınızda, almadığınızda ondan sonra sağlıksız yeri orayı neredeyse öldürecek hale getirebiliyor.
Evet hocam.
Toplum şey de böyle ya. Burada kocaman bir şey var, hayvan var ama bakalım o bize şey yapmaz herhalde. Zarar vermez diye düşünüyorum.
Değerli dostlar, nihayet bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bu videoda pek içerik yapamadım arkadaşlar. Misafirlerim geldi. Bugün bayağı misafirlerim geldi. Sadece bir aile videoya çıktı. Diğerleri çıkmak istemediler. Görevleri icabı çıkamadılar daha doğrusu arkadaşlar. Kamu çalışanları olduğu için sıkıntılı olurdu onlar için. Siz anladınız. Çünkü üzerinde resmi kıyafetler de olduğu için maalesef onları çıkartamadık. Gelen misafire de ilgi göstermek lazım arkadaşlar. Ben her zaman tekrarlıyorum, siz de bıktınız. Bu mecrada iki yüzünüz olmayacak. İçiniz dışınız bir olacak. Yoksa halkın gazabından kurtulamazsınız. Bir insanı incitirseniz bütün insanları incitmiş olursunuz. Dediğim gibi bugün bayağı yoğun geçti. Sağ olsun dağ evi bereketlendi arkadaşlar. Ta Mersin'den, Mersin Taşucu'ndan gelen bir ailemiz oldu. Onlar videoya çıktılar sağ olsun. Bana hediyeler de getirmişler. Hediyeyi ben açmak istemiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Benim için kıymetli hediyelerdir. Çam sakızı, çoban armağanı.
Avusturya'da sevgili dostum Ayhan Akyiğit, yanlış olmasam onun oğlu sünnet olmuş arkadaşlar. Kazım Usta'nın hediyeleri farklıdır arkadaşlar. Ben de çocuğa bir hediye vermek istedim. Şimdi gidip Baybars Kaan adına, yani sünnet olan bu yavrumuzun adına doğada bir ağaç bakımı yapacağım. Oradan da maceralı bir yol bizi bekliyor arkadaşlar. Elimde geldiği kadar video da çekeceğim. İlk defa ATV ile geldiğim yoldan şehre ineceğim. Çünkü çok berbat bir yoldur. Çok tehlikeli bir yoldur. Bakalım nasıl bir yol olacak, nasıl bir yolculuk olacak. İnşallah sağ selim bir kaza yaşamadan güven içinde inmiş oluruz. Ben zorlukların adamıyım arkadaşlar. Yani zorluk dedim miydi ben oradayım. İnşallah kazasız belasız bu yolu bitirmiş oluruz. Çünkü arka yol rahat arkadaşlar. Onda rahat gelinir ama dönüşte o yolu kullanmak istemiyorum. Hem bu tarafı daha kısadır. Hem benzin yakmıyor çünkü yokuş aşağı iniyorsun. Hem daha erken gidilir. Ben şey bilmiyordum. Şimdi yokuş aşağı indiğin zaman otomatik vites olduğu için ayakla hafif frene bastığın zaman o bire geçiyormuş. <laughs> Onu da bugün çözmüş oldum. Neyse buyurun hele gidelim. Sünnet olan yavrumuz Baybars Kaan adına bir ağaç bakımı yapalım. Oradan da eve gidelim. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Haydi buyurun başlayalım. Böylece bu videoyu da aşağı inince bitirmiş olacağız. Aklınızı helal edin. Ya videonun içi boş olduğu zaman ben çok üzülüyorum ama dediğim gibi yani gelen misafirlerim çok kıymetli, çok değerli misafirlerimdi. Onlar da devlete hizmet eden misafirlerdi. Onlarla ilgilenmek zorundaydım ve seve seve de ilgilendim. Onlara da burada teşekkürlerimi iletiyorum, selamlarımı iletiyorum. Tekrar gelmelerini de bekliyorum. 7-24 saat gelebilirler. Haydi buyurun, uzatmadan kaldığımız yerden devam.
Sevgili Baybars Kaan, bu ağacı senin adına bakımlarını yaptım. Sünnet hediyen hayırlı olsun.